Kullanıcılar. Şimdi son zamanlarda bu dolapların üzerindeki bildirişim panellerini her markada görüyorum. Samsung'da, Siemens'te. Dolayısıyla bu bildirişim otomatik akıllı buzdolabı olduğu için bu bildirişim panelleriyle ayarlama yapabiliyoruz. Onları anlatacağım şimdi size. Işık bölgesi. Aç kapa. Ekranı açıp kapatıyoruz bakın buradan. Dokunuyoruz sadece. Soğutucu bölgesi, dondurucu bölgesi seçimi. Soğutucu bölgesini seçtim. Eksiye basıyorum. üç dereceye getirdim. Artıya basıyorum. Ekran yanarken bakın ekran devrede. Eksiltiyorum veya artırıyorum buradan. Peki. Buradan dondurucuyu aldım. Artırıyorum. Artmaz çünkü eksi on altıdan daha yukarı. Eksi on yedi, on sekiz, on dokuz çıkıyor. Ve artırıyorum. Setup düğmesine geliyorum. Eko seçti. Eko'yu mu seçmek istiyorsun diyor. Artıya basıyorum. Evet. Direkt altı dereceye aldı bakın yukarıda. Efendim Eko'dan çıkarmak istiyorum. Eksi. Önce kutu içine alıyoruz. Artı dersek okey. Kutu içine alıyoruz. Eksi dersek kutuyu yani oku devreden çıkararak Eko'yu devreden çıkarıyor. İki modu var. Eko, Eko günlük kullanım ya da tatil modu. Bakın. Aynı şeyleri hepsinde kullanabiliyoruz. Eko'ya aldık. Artı dedik. Devreye soktu. Eko'ya aldık. Kutu içine aldık. Eksi dedik. Devreden çıkardı. Şimdi artı deyince ne oluyor? Bakın yukarıdaki soğutucu bölgesi Eko'daydı. Düşürüyorum tekrar. Kendi kullanıma getiriyorum. üç dereceye aldım. Otomatik sönüyor bu kendi kendine. Aynı sistemde setup'ta diyelim ki alarm, look fark etmez. Buraya geldiğinizde devreye soktunuz. Devreden çıkardınız. Ama önce diyor ki bakın kutu içine al diyor. Aldık kutu içine ve devreden çıkardık. Otomatik olarak kendi kendine kapanıyor.